Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bir Piyasa Açılıyor programında daha beraberiz. Doktor Tuğberk Çitilci ile. Tuğberk Bey merhabalar.
Sinan Bey merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Zor haftada kolaylıklar diliyorum hepimize.
Çok teşekkür ederim. Tuğberk Bey, öncelikli olarak herkesin merak ettiği dolar T L'den başlamak istiyorum. Sizi uzunca bir süredir programda tartışıyoruz dolar T L nereye gidiyor, ne olabilir?
Evet.
Hatta birkaç hafta daha geriye gittiğimizde Merkez Bankası'nın önceki faiz kararını almasının hemen ardından yaptığımız programda yanlış hatırlamıyorsam siz yüksek tek hane, düşük çift hane hayırlı olsun demiştiniz.
Evet.
Cuma günü, Cuma akşam saatlerinde beklenen kritik eşik, psikolojik eşik olan ona gelmiş durumda dolar. Ve önümüzdeki hafta neler olabilir? Bu tartışılıyor çünkü önümüzdeki hafta bir yandan Amerika'nın Amerika'dan gelecek verilerin yanında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kritik para politikası kurulu toplantısı var. Şimdi öncelikli olarak size dolar T L'yi sormak istiyorum. Merkez Bankası'nın kararını ayrıca konuşuruz. Ama nereye gidiyor? Psikolojik seviyeler nedir? Onu işaret etmiştiniz. Bundan sonra ne olabilir? Hangi seviyeleri takip etmemiz lazım?
Sinan Bey, aslında ben de şöyle esprili bir giriş yapayım. Malum zor fiyatlamalardan geçiyoruz. Hadise'nin yazdığı şarkı kulakları çınlatmak lazım. Geliyor gelmekte olan sanırım ama artık o sanırım devreden çıktı. Geliyor gelmekte olan. Şimdi dolar Türk lirasında Merkez Bankası evet paz-, e, Cuma günü on psikolojik seviyesi görüldü. Sizle hep konuştuğumuz düşük çift tane. Artık Türk lirasının yeni normali. Bu, e, elçi krizinde o Asya'da dokuz seksen beş yakabilir. Sonrasında da yeni normal bant olarak on, on seksen beş. Şu anda biz artık Merkez Bankası, F E D, diğer politik veyahut da adını koyamadığımız dinamiklere bağlı olarak dolar Türk lirasındaki yeni normalimiz, yeni bandımız on, on seksen beş seviyesi. Bu bant içinde hareketlenmelerini devam ettirecek. Ama bu noktadan sonra, e, şöyle de bir durum var. Türk lirasının günlük bazda bir, bir buçuk değer kaybettiği zamanda Merkez Bankası'ndan gelebilecek sürpriz kararlar, F E D'den gelebilecek faiz artışına ilişkin sinyaller dolar Türk lirasının değersizleşme hareketini yukarı yönlü taşımaya devam edecek. Ha, belki şöyle denilebilir, e, hep böyle yukarı yönlü olumsuz konuşuluyor. Şu anki dinamikler olumsuza işaret ediyor.
Oldu da işte Merkez Bankası'ndan sürpriz kararlar geldi. F E D'den gerçekten yine tırnak içinde piyasayı şaşırtıcı sürpriz kararlar geldi. E, o zaman da dolar Türk lirasının normal diğer bandı geri çekilmeler dokuz altmış beş on bandı. Ama bu geri çekilmeler piyasa tarafından hep bir alım fırsatı olarak kullanılacak. Çünkü yüksek enflasyona rağmen Merkez Bankası'nın politikaları kurun değersizleşmesini gösteriyor. Dolayısıyla dokuz altmış beş on bandına doğru bir geri çekilme olduğunda da bunu bir alım fırsatı olarak değerlendirmek dikkate alınabilir diye düşünüyorum.
Peki Tuğberk Bey, şunu da sormak istiyorum size. Geçtiğimiz toplantının ardından çok tartışılmıştı. Ancak sanki özellikle Amerika'dan geçen hafta gelen enflasyon verilerinin ardından evet Türkiye'deki koşullar devam ediyor ama dünyadaki koşullar bir önceki toplantının ardından olandan biraz ayrıştı ve biraz daha faizi arttırma baskısı da oluştu tüm dünyada. Tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu bağlamda nasıl pozisyon alacağı konusunda ayrışıyor. Ama sanki dünyada daha yüksek faiz dönemine geçiyoruz bir yandan, değil mi?
Kesinlikle geçiyoruz, geçtik bile. Sadece neden tam anlamıyla geçtik diyemiyoruz? Çünkü F E D hala sıfır faiz politikasında. Şimdi bu, e, Amerika'daki çekirdek enflasyon yüzde dördün üzerinde, manşet enflasyonu da yüzde altının üzerinde olunca piyasa dedi ki ya bir dakika, enflasyon geçici değil, kalıcı, ben buna göre hazırlanmam lazım. iki bin yirmi ikinin sonbaharındaki olan faiz artışı beklentilerini F E D'den yirmi beş baz puanı önce Temmuz ayına, Cuma günü itibariyle Haziran ayına çektiler. Ve biz sizle hep ne konuşuyorduk? iki bin yirmi iki F E D'in sıfır faiz politikasından çıkış teması olacak. Ve kuvvetle muhtemel biz iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinden F E D'den faiz artışına ilişkin güçlü bir sinyal alacağız. Yılın ilk yarısında da F E D'den faiz artışlarını, faiz artışı demiyorum, faiz artışlarını görmeye başlıyor olacağız. Dolayısıyla dünyada artık merkez bankalarının sıkılaşacağı, faiz arttıracağı bir döneme giriyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu alanda negatif ayrışıyor. Kasım toplantısı. Kasım'da yüz baz puanlık faiz indirimi geliyor. Yani şöyle söyleyelim, bir önceki başlığımıza atıfta bulunalım. yüz baz puan indirim cepte, iki yüz baz puan indirim gelirse şaşırma.
Tuğberk Bey, isterseniz burada bir araya gireyim. Merkez Bankası'nın para politikası toplantısını ve alacağı kararı bu hafta mutlaka bilmemiz gereken ikinci gelişme olarak konuşalım.
Tabii.
Merkez Bankası'ndan yüz baz puan indirim beklediğinizi söylediniz. Peki piyasalarda genel olarak beklenti nedir ve Merkez Bankası'nın alacağı kararlara göre özellikle dolar T L tarafında nasıl bir hareketlilik olur?
Aynen.
Şimdi e, piyasa anket, anket konsensusu yüz baz puan e, indirim. E, bir yabancı kurumun belirttiği Kasım'da yüz, Aralık'ta yüz, toplamda iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi belirtilmesi ön plana çıktı. Ama piyasanın konsensusu yüz baz puan. yüz baz puan faiz indirimi geldiği zaman da piyasa buna adapte olduğundan dolayı e, tepkiler sınırlı kalabilir. Ama yine dolar Türk lirasında diyelim ki on seviyelerinde karşıladığımızı varsaydığımızda on yirmi beşe doğru bir hareket olabilir. Oradan sonra tekrar o hareket momentum kaybedip e, on on yirmi beş bandında dengelenir. Borsa İstanbul tarafına bu faiz indirimi ilk etapta bir negatif yansır ama ondan sonra tekrar pozitif yönlü bir hareketi e, tetikler ve bu noktadan sonra da e, özellikle dolar Türk lirasında merkezin o sınırlı alanı kapatıp kapatmadığına bağlı hareketleri izliyor olacağız. Ama nasıl tüm yollar Roma'ya çıkıyorsa şu anda da merkezin faiz indirimi olsun olmasın, enflasyon, yurt dışı dinamikler Türk lirasındaki değersizleşme hareketinin devam edeceğine işaret ediyor.
Peki yurt dışında değişen bu koşullar altında Merkez Bankası'nın bu politikası sürdürülebilir mi?
Şimdi açıkçası nereye kadar sürdürülebilir? F E D ne zaman sıfır faiz politikasından çıkar, bilanço daraltmayı resmi olarak ilan eder. O zaman buna rağmen yapılabiliyorsa olmaz. Ama şu anda işte F E D referans alınarak, cari fazla referans alınarak bu sınırlı alan kısmındaki faiz indirimlerinin devam etmesi e, sağlanıyor. Çünkü buradaki kritik nokta, size daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. E, Sayın Başkan'ın açıklamalarında sahada ciddi bir talep var. İnsanlar yatırım yapmak istiyor. Bunun karşısındaki en büyük engel faiz. Faiz aşağı çekildiği zaman da bu ekonomiye olan e, güven artacak, cari fazla verilecek ve dolayısıyla da enflasyon dengeye oturacak. Daha sonra da bütün bunların neticesinde kur da dengelenecek gibi oldukça birbirine bağlı, eğer koşullarının çok fazla olduğu ki zaten ekonomideki bu eğer koşullarında tek başına kontrol etmeniz mümkün değil. E, oldukça ilginç bir doktrin değişikliği. E, biz de bunu yaşayıp e, göreceğiz.
Tuğberk Bey, haftanın mutlaka bilinmesi gereken üçüncü gelişmesi olarak tüm bu konularla ilişkili olarak ve konuştuğumuz bir başlık olarak Amerikan enflasyonunu sormak istiyorum size.
Hı hı.
Enflasyon sonrası biz dolar T L üzerinden konuşuyoruz elbette ama dünyada birçok varlığın fiyatlaması değişti ve yeni normal seviyeleri oluşmaya başladı. Size bunları sormak istiyorum. Dolar T L'yi kenara koyacak olursak diğer varlıklardaki fiyatlamalar nasıl şekilleniyor?
Şimdi Amerika'da enflasyon hep konuştuğumuz gibi gümbür gümbür geliyor. Gelecek de.
Fed manşette yüzde dörde bakıyordu. Manşet yüzde, e, çekirdek, pardon. Fed çekirdek enflasyona bakıyordu yüzde dört. Çekirdek yüzde dördün üzerinde. Manşete yüzde beş referans alıyordu. Manşet yüzde altının üzerinde. Dolayısıyla Fed'in artık bu geçici söylemi e, mantıklı oluşunu devreden çıkardı. Piyasada buna karşı kendini adapte etti. Ne yaptı? Dolar endeksi doksan beşin üzerinde bir fiyatlama gitti. Orada da e, referans artık e, doksan beş seviyesi. doksan beşin artı eksi bir puanlık bir hareket. Aşağıda doksan dört, yukarıda doksan altı. Euro dolar paritesi. Zaten Lagarde'ın yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Tamamen Fed ve dolar teması fiyatlamaya bağlı olarak e, bir on üç, bir on dörtlerdeki o dip arayışı bakalım çalışacak mı, çalışmayacak mı? Amerikan on yıllığı enflasyondan dolayı o iki yüz günlük ortalaması olan bir kırk beşin üzerindeki hareketi devam ettirdi. Orada da bant tekrar bir altmış, bir altmış beşte devam ediyor. Amerikan endekslerinde geri çekilme sınırlı kaldı. Orada tekrar e, yukarı yönlü momentum e, devam ediyor. Dolayısıyla fiyatlamalar aslında e, yeni normalinde olması gerektiği şekilde güçlü dolar, zayıf diğer varlıklar diye noktalandırabilirim.
Bu noktada haftanın sözüne geçelim isterseniz. MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı'nın bir sözünü konuşuyoruz bu hafta. Asmalı diyor ki, asgari ücrette artış enflasyon oranının en az on puan üzerinde olmalı. Sanayici kurun gidişatını tahmin edebilmeli diye düşünüyorum diyor. Nasıl değerlendirmek gerekir? Tabii ki bu açıklamanın iki tarafı var. Bir tarafı çok tartışılan asgari ücret zammı ne olacak?
Aynen.
Diğer tarafı da kurda öngörülebilirlik. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi asgari ücrette e, enflasyon üzerinde bir zam olması gerekiyor. Bu tartışmasız. Tabii aslında burada asgari ücrette veyahut da bütün çalışanlar için de yılın ilk ayında bir zam verip bunun on iki ayı kompanse edebilecek gibi bir düşünceye gitmek çok anlamlı bir unsur e, değil. Aslında bu olması gereken çeyreklik bazlarda veyahut da altı ayda bir e, enflasyona kadar bir fark verip veyahut da ona göre düzenleme bu işin aslında en çözümü. Tabii yanına vergi avantajları vesaire falan eklenebilir ama on iki ayı ilk ayda verip on iki ayı bununla kompanse etmesini beklemek bana açıkçası çok mantıklı gelmiyor. Şimdi sanayici tarafına baktığımızda sizle hep konuştuğumuz değersiz Türk lirası ithalatı kısacak, ihracatı patlatacak, bu bir katma değer yaratacak, faizler göreceli düşük olacağından dolayı sahadaki iştah bir anda yatırıma, üretime yansıyacak. Bu büyüme potansiyelini arttıracak, istihdamı arttıracak. Ama sanki buna baktığımız zaman da bu sadece belli bir sanayici tarafında e, pozitif tarafını almış olacak. Yani e, refah artışı sanayici tarafında olacak ama refah kaybı tekrar çalışan tarafında olacak. İşte burada evet sanayicinin veyahut da genel olarak ihracatı desteklemek için değersiz T L ile ilişkin politika etkin şekilde devam ediyor ama demek ki bu da sanayicileri veyahut da üretenleri zorluyor ki, ki zaten zorlamama gibi bir mümkünatı yok. Aramalı ithal ettiğinizden dolayı kur yukarı gittikçe sizin aramalı ithalatınız da yükselmiş olacak. Ha, ne yapabilirsiniz? Ee, bu ihracatı maksimum faydaya çıkarmak için iç pazara mal vermezsiniz. Ki zaten şu anda da e, birçok sektörde üreticiler iç pazara, yani Türkiye pazarına mal vermiyor. Bundan dolayı fiyatlar yukarı yönlü gidiyor. Bu aslında bilinçli bir nudge, yani e, davranış biçimlendirmesi oluyor. Neden bu yapılıyor? E, ben ihracata tamamen odaklıyım. Yurt içindeki para kazanmama, üretimimi bu tarafa kaydırmama ve yurt dışı tarafına kaydırarak ihracattaki o değersiz T L'den maksimum faydalanmak. Ama herkesin söylediği gibi bizim de arzumuz kurda öngörülebilirlik, stabilizasyon olması gerekiyor.
Tuğberk Bey, haftanın sorusuna geçecek olursak bu hafta da yine S and P beş yüz endeksini sormak istiyorum.
Evet.
Ama son haftalarda birçok gelişme oldu ve bütün bu gelişmelerin devamında S and P beş yüz endeksinin yukarı yönlü hareketinin devam ettiğini gördük. Şimdi bu hafta enflasyon verileri geldi ve enflasyon verilerinin ardından görece ufak bir geri çekilme yaşansa da artışın, e, ivmenin devam ettiğini de aslında hissediyoruz, görüyoruz. Burada bir alternatifsizlik formülünden bahsediliyor. Ben size sormak istiyorum. Yıl sonuna kadar bu trend, bu e, rally devam edecek midir?
Devam edecek. Bu durum aslında tam bir TINA formasyonu. Yani yabancılar buna TINA diyor. There is no alternative. Yani alternatif yok. Şimdi parasal genişlemeden gelen Fed'in varlık alımlarını aylık on beş milyar dolar azaltmasına rağmen sürekli varlık alımlarına devam etmesi, bilançonun sekiz buçuk trilyon doları aşmış olmasında ilave getiri arayan bir para var. Ve bunun da tek adresi, ta, tek adresi Amerikan endeksi. Herkes bir düzeltme bekliyor. Enflasyon geldi. Tepeden yüzde bir nokta seksen altı, yüzde ikiye bile gelmeyen bir geri çekilme oldu. Sonra tekrar endeks yukarı yönlü hareket etti. Tamam denilebilir. Tesla'da Elon Musk'ın o anketiydi, opsiyon satışıydı, hisse senedi satışı, Tesla'nın fiyatı düştü. E tamam ama Tesla tek bir referans değil orada. S and P yine yukarı yönlü gidiyor. Ki aslında Tesla'nın da şu anda geri çekilmesi tekrar bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Dolayısıyla S and P'ye baktığımız zaman da dört bin altı yüz elli seviyesinin üzerinde kalıcılığını sağlıyor. Ve kuvvetle muhtemel, e, Fed'deki, Fed'in Aralık toplantısına kadar bu yukarı yönlü momentumun sınırlı geri çekilmelerle beraber yeni rekor seviyelerin tazeleneceği fiyatlamaların gelmesini ben bekliyorum.
Peki son olarak haftanın varlığını geçelim istiyorum. Elbette haftanın varlığı normal olarak dolar T L'dir ancak konuştuğumuz için yine çok tartışılan ve yukarı yönlü hızlı bir hareket gösteren, rekor üstüne rekor kırma yolunda olan bir taraftan altın, bir taraftan gümüş var.
Evet.
Size haftanın varlığı olarak altın ve gümüşü sormak istiyorum. Bu sıçrayış, bu yükseliş devam edecek mi? Özellikle gümüş tarafında ve altın tarafında tabii ki rekorlar devam edecek mi? Siz nasıl görüyorsunuz?
E, aslında şimdi Sinan Bey siz de dediniz hani haftanın, e, varlığı hep dolar Türk lirası, artık hani haftanın demeyelim günün varlığı her daim, e, dolar Türk lirası olmaya devam edecek. Ama işte ara sıra böyle bazı varlıklar da ondan, e, rol çalıyor. Şimdi dünyada enflasyon arttığından dolayı ons altın tarafında yukarı yönlü bir hareket var. Amerika'daki bu enflasyon, Fed'in bu enflasyona karşı kayıtsız olması, piyasanın Amerikan tahvil getirilerini yukarı yönlü çekmesi, dolar endeksini doksan beş referans alıp artı eksi bir puanda yukarı yönlü momentuma devam ettirmesi ons altını yukarı yönlü hareketlendirdi. Şimdi ons altında size bir önceki yayında ne konuşmuştuk? bin sekiz yüz referans artı eksi elli puan yukarı potansiyel daha fazla. bin sekiz yüz elli. Zaten bin sekiz yüz elli oldu, geçti. Şimdi yeni referans noktamız bin sekiz yüz elli. Artı eksi elli puan. Yukarıda bin dokuz yüz psikolojik seviyesi, aşağıda bin sekiz yüz. Ben bu F E D'den bir açıklama sinyal gelmeyeceğini varsaydığımdaki baz senaryomda ons altında o artı elli puanlık bin dokuz yüze doğru yaklaşabilecek bir hareket bekliyorum. Buna bağlı olarak da gümüş de bu pozitif yönlü momentumdan hareket edecek ama ons altına göre yukarı yönlü hareket, e, dalga boyu daha yüksek olacak. Dolayısıyla ons altında bin dokuz yüz seviyesi. Onsla hemen T L'nin kulaklarını çınlatmışken yatırımcılar da bizim kulaklarımızı çınlatmasınlar. Gram altın ne olacak? Gram altında rekor üzerine rekor tazelemeye devam edecek. Orada da nasıl dolar Türk lirasında on gram altın içinde psikolojik altı yüz seviyeleri vardı. Şimdi altı yüze, altı yüz seviyesindeyiz diyelim psikolojik olarak. Kuvvetle muhtemel biz iki bin yirmi iki yılında altı yüz elli yedi yüz yeni rekorları konuşuyor olacağız. Ve bu durum iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bile dahil olabilir. altı yüz elli yedi yüz bandı. Tabii orada iş biter mi?
Ons altın tarafında bitebilir ama T L'deki bu, e, Merkez Bankası'nın sınırlı alanındaki unsur ne kadar devam eder zor olduğundan dolayı hani şöyle diyelim, e, onstaki gidilecek potansiyel belli. E, gramdaki referans da altı yüz elli yedi yüz dediğimiz zaman da hani basit bir, e, A bölü B yaptığımız zaman da Türk lirasının da aslında nerelere gidebileceği, e, gözüküyor diye düşünüyorum. Gramda da rekorlara daha yeni başladık. Rekorlar devam ediyor. E, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde altı yüz elli yedi yüz bandı şaşırtıcı olmaz diye düşünüyorum.
Tuğberk Bey, bütün başlıklarımızın üzerinden geçtik. Çok teşekkür ederim. Zor bir hafta, hareketli bir hafta olacak.
Ben teşekkür ederim. E, herkese bu zor haftada başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.
<laughs> Değerli izleyicilerimiz, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.